Evet, buradan burayı paylaşmayayım da az önce dediğim gibi whiteboard, hani tahtaya yazı yazacağım diyelim ben. Şimdi yazı yazdım. Merhaba diyelim. Bir bilgi yazdım diyelim. Alim dedim. Bunu bir şeyler yazdım diyelim. Ondan sonra bunu çizdim diyelim. Şöyle bir de çizgi çekeyim. Şöyle geometriciler daha çok yapar herhalde. Ondan sonra şöyle bir çizgi çektim diyelim. Şimdi ben çocuğa kare ya da dikdörtgeni şu şunun kesişimidir şeklinde bir şey anlattım diyelim. Atıyorum şu anda tamamen. Sonra ben bu ekranı kullanacağım. Daha sonra kullanacağım. Bunu save yaptığım zaman bunu benim klasörüme atıyor. Hangi klasörüme atıyor? Burada Zoom'un içinde kendi klasörüm var. Benim o gün tahtada yaptığım tüm işlemler, yani hani akıllı tahtada demeyin, beyaz tahtada yaptığınız şeyi bazen ben yapıyorum. Hani çekiyorum ki diğer sınıfta da aynı düzenekte anlatayım şeklinde. Bu şekilde beyaz tahtanızı kaydedebilirsiniz ve bu beyaz tahtanızı daha sonrasında kullanabilirsiniz. Beyaz tahta kaydetme işi. Daha sonrasında da isterseniz dediğim gibi silebilirsiniz. Şöyle bir durum var. Öğrenciler, siz bu çalışmaları yaparken öğrenci tahtayı çiziyor. Burada da yapacağınız şey more, daha fazlası sekmesinden öğrencinin burada hareket etmesini disable diyerek onun bu beceriyi onun elinden alıyorsunuz. Yani hareket etme ve bu alanı kullanmasını disable diyerek engelliyorsunuz. Maalesef öğrenciler lise öğrencisi olsalar bile bu noktada şey davranabiliyorlar. Hani maalesef yapmaya çalışıyorlar. O yüzden burada izin ver, allow değil, ben izin vermedim. Eğer izin verirsem de, mesela izin verdim diyelim. Çocuklar dedim ki hadi şu konuyu siz yazın dedim. Yazın dedim ve yazarken de şunu dedim. Lütfen yazan kişi adını yazsın dememe gerek yok. Ben show names dediğimde öğrenci buraya yazdığında mesela Ayşe Yıldız diyelim öğrencinin adı. Öğrenci orada yazarken yazma tuşunun yanında Ayşe Yıldız gözükecek. Yani yazarken onun adını da göreceğim. Bu yüzden yazan öğrencinin adını da görebilirsiniz. Ha, bilerek de açık bırakıp böyle dersinizi sabote etmeyen öğrenciyi de görebilirsiniz. Ya da kapatırsınız. İzin verdiğiniz zaman öğrencilerin adını da açarsınız. Bu tamamen sizin tercihiniz. Bir konuda daha bilgi vereceğim. Bunu şöyle kapatalım. Şimdi dersinde paylaşma yaptınız. Şimdi ben dersi paylaşıyorum. Şurada paylaş, ekranı paylaşın demiştim hatırladığınız gibi. Şimdi şurada benim etkileşimli tahtam var. Şimdi buradan geçerken bu tahtanın bir sesi var.
Kitap sayfaları çevriliyor ama öğrenci bu sesi duyuyor mu noktasına geldiğimde ya da bir video açtım, öğrenciyle beraber izlemek istiyorum. Öğrenci diyor ki videonun sesi hocam bize gelmiyor. Buradaki olay şu, buraya geldiğinizde şimdi siz bilgisayarın sesini kullanıyorsunuz. Paylaştığınız şey ekran. Ses kartının sesinizi paylaşmıyorsunuz. Share Computer Sound dediğinizde işte o zaman sesi paylaşmaya başlıyorsunuz. Benim şimdi bu kitabı çevirme sesim son sayfaymış pardon. Öğrenciye bundan sonra gitmeye başlar. Şöyle alayım. Şimdi öğrenciye gitmeye başlar. Bu şekilde öğrenci sesi duymaya başlar. Eğer ben öğrenciye şunu paylaş demesem ya da video açtınız, dediğim gibi YouTube'dan bir video açtınız, öğrenciyle beraber izliyorsunuz. Ses çocuğa gitmesi için mutlaka bu sekmeyi açmanız gerekmektedir. Eğer bu videoyu kendiniz hani en başta otomatik kayıt yapmayıp da bu noktadan sonra kaydedelim, başka arkadaşlarınız da kullanır ya da idare için gerekir derseniz de record demeniz ya da Alt R tuşuyla demeniz sistemin kayıt olmasını sağlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani öğretmen olarak en çok kullandığımız şeyler bunlar. Umarım faydalı olur diyeyim.